Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüşte değerlendirmeye başlıyoruz. Şimdi altında artık olay biraz yataya sardı olarak görüyorum. Yani yukarı yönlü harekette, aşağı yönlü harekette de herhangi bir gelişme yok. Ama piyasaların beklentisi halen sürüyor. Özellikle Amerika'daki şu başkanlık seçiminin bitmesi, ardından teşvik paketinin artık piyasalarda konuşulmaya başlandığı dönemden itibaren altında yukarı yönlü hamle başlayacaktır. Diyeceksiniz ki yani bin sekiz yüz doksan beşi geçemiyor. Evet, görüntü o şekilde. Yani bin sekiz yüz doksan beşin üzerine atamıyoruz. Yani şurada bir tepe oluşturma durumu söz konusu. Bu aslına bakarsanız hacimsizlikten de kaynaklanan bir durum. Çok büyük bir işlem olduğu zannetmiyorum. Görüntüde de öyle bir durum var. Yani kuvvetli fonların bir alışı ya da satışıyla karşı karşıya değiliz. Peki e, yukarı gitseydi en önemli kritik nokta neresiydi? Buradaki bin dokuz yüz yirmi dolar civarlarının üzerine atması yeniden bir trend oluşumu başlatacaktı. Ama henüz oraya gelemedik. Alttaki desteğimiz ise bin sekiz yüz altmış beş dolar olarak gözüküyor. Halen burası bizi taşımaya devam ediyor. Güçlü mü? Evet güçlü. Fakat yine mavi trendin altında kalmak bizim gücümüzün zayıf olduğunu gösteriyor. Ve bu trendde de zaten belli oluyor. Ama çok büyük bir aralık içerisinde hareket etmiyoruz. Her pazartesi aşı bulma belki biraz bu yukarı yönlü isteği kırıyor olabilir. Şimdi geçelim buradan benim sistemimdeki duruma. Neden bin sekiz yüz doksan altının üzerine atamıyoruz onu gösterelim. Bakın şuradaki, özellikle şu noktaya dikkat edin. Burada e, ortalamaların birleştiği bir yer var. Buranın üzerine atabildiğiniz zaman aynen şurada olduğu gibi yukarı yönlü bir atak gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama şu anda bu bize baskı kuruyor. Çünkü ortada bir beklenti kalmadı. Özellikle başkanlık seçimi e, tamamlansa da sonuçlarıyla ilgili tereddütler var. E, ve Biden'ın yapacaklarının açıklamalarının e, önemi çok daha arttı ve önümüzde ocağa kadar bir süre var. Geçen sene Ocak hareketi vardı, yani yılbaşı hareketi vardı. Bu sene yılbaşı hareketinin olup olmayacağını takip edeceğiz. Altın geçen sene yılbaşında iyi bir değer kazandı ve yükseliş trendindeydi. Bu yılbaşında da aynı durum Aralık ayından itibaren başlayacak mı? Ve tekrar iki bin dolarların üzerine ve iki bin yüz ellilere gidebileceğiz mi? Bunları konuşacağımız bir süreç olacak. Ve buradan grama geçelim. Gramda kırdığımız bir nokta var mavi trendde. Bu bizim önemli bir e, yükseliş kanalımızdı. Bunu kırdık. Şimdi dört yüz altmışlarda tutunduk. Fakat dört yüz yetmiş sekize kadardı bu hamle. Biliyorsunuz videolarda da anlatıyorum. Yani şu aralıklarda hareket edersiniz genelde kırdığınız zaman. Yeniden bir alt noktaya geçene kadar bu sizin kanalınız olur. Buradaki kanal dört yüz altmış ile dört yüz yetmiş sekiz arasıydı. Biz bunun belli bir kısmını tamamlayabildik. Bugün dört yüz yetmiş üç buçuk hatta yetmiş dörtleri gördük. Oradan itibaren bir satış geldi. Neyden kaynaklı oldu? Yine ons sayesinde değil, dolar T L'den kaynaklı oldu. Bu da demektir ki dolar düştüğü zaman bizi gramda tehlikeli dakikalar bekliyor. O faiz kararına odaklanmamız lazım Perşembe günü.
Ve burada dört yüz altmışın üzerinde kalabilecek miyiz? Onu takip edeceğiz. Faiz kararından sonra piyasada çoğu insan şu şekilde düşünüyor. Diyor ki yine faizi artıramayacaklar. Bu iş belli olmaz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Gelelim gramda benim sistemim ne diyor? Burada e, özellikle dört yüz seksen ikide bir direnç olduğundan bahsediyor ve dört yüz altmış sekizin üzerinde de günlük kapanış yapabilme e, zorunluluğu koyuyor bu dört yüz seksen ikiye gidebilmesi için. Henüz öyle bir e, kapanış yapamadığımızı görüyoruz. Haftalığa bakalım. Haftalıkta ise desteğin dört yüz kırk birlerde olduğunu görüyoruz. Yukarıya çok büyük bir hamle olursa, yani Merkez Bankası faiz kararında bir beklenti dışında bir durum oluşursa beş yüz yediye kadarlık bir hamle beklentisi var diyor. Yani onun üstü olmaz anlamında bir çıkarım yapabiliriz buradan. Bu da gram açısından önümüzdeki süreci değerlendirme açısından önemli bir durum. Aylıkta da desteğimiz dört yüz on sekizlerde. Bu ne demek? Düşse en iyi yer dört yüz on sekiz demek. Öyle kısaca ifade etmiş olayım. Geçelim gümüşe. Gümüşte bir beklentimiz var. Beklentinin henüz karşılanmadığını görüyoruz. Buradaki yatay süreç devam ediyor ve bu yatay sürecin sonunda da şuradaki kırılım noktasına yaklaşacağız. Aşağı yukarı kaç gün var onu da söyleyelim. on altı on yedi iş günü var. Buraya geldiğimizde artık bir karar verecek. Ve bu karar yukarı yönde mi kıracak, aşağıya mı geri gelecek? Burada en önemli durum bu. Ama ben de grafiklerde benim sistemimde otuz iki buçuk dolar gözüküyor. otuz iki buçuk dolar gözüktüğü için ben yukarı kıracağını düşünerek, e, piyasa koşullarını değerlendiriyorum ve takibimdeki durum da bu şekilde. Artık ne kadar uzarsa, yataya sarma süresi ne kadar uzarsa onu kestirmek zor ama sonuç itibariyle otuz iki buçuk dolar hamle beklentimle gümüşün yukarı yönlü hareketini bekliyorum. Geçelim buradan gram gümüşe. Gram gümüşte aynı dolar T L'deki durum geçerli. Burada da beş seksen destek, altı otuz direnç. altı otuzun üzerine atamadıkça bu bizim aralığımız olacaktır. altı otuzun üzerine atarsak da yukarı yönde gidebileceğimiz yer altı doksan beş yedi T L'ler. Yani daha önceki gördüğü nokta diyebiliriz. Oralara doğru bir atak gerçekleştirecektir. Ama önümüzde bir yatay süreç var. Bu süreci atlatabilmemiz de gümüşün hareketine bağlı. Ben de her gün gümüşün tekrar bir atak yapıp yapmayacağını takip ederek geçiriyorum. Çünkü burada en ucuz durumdaki aslına bakarsanız gümüş ve e, gümüşün yukarı yönlü hareketi altını da tetikleyip yukarı doğru çekecektir. Aynı saatlerde dolar T L videosu da yayında, mutlaka onu da izleyin. Çünkü önümüzde perşembe günü çok kritik bir karar var. Bu da gram gümüş ve gram altını etkileyecek en önemli durum. Görüşmek üzere.